Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Evet, ne yapıyorsun Ufuk Bey? Söyle bakalım.
Yine yaz, yine bahar, yine boya.
Yine baharlar gelecek. Hiç Ufuk'a yaz gelmeyecek mi? Ufuk'a tatil demeyeyim neyse. <laughs> Gelmeyecek mi? Ufuk.
Evet.
Bak bakalım, hadi bugün sen çek bakalım. Ne diyorsun?
Herkese selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Herkesin geçmiş bayramını da kutla.
Herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun.
Bakın üniteyi çektim.
Büyüklerimizi ellerinden,
Tertemiz altı. Bakın. Heh. Neydi Ufuk?
büyüklerimizi ellerinden öperiz.
Evet.
Küçüklerimizi saygıyla selamlarız.
Evet.
Biz yine Nurten Hanım'ın o meşhur bitmeyen istekleri ve arzuları.
Heh. Biraz daha koyu yaptırdım şu anda. Evet. Benim isteklerim ama yapar bana. Yapar ya. Hadi acıdım, bugün bir tek burayı yap. Yarın çocukların odasını yaparsın. Ha? <laughs> Ama yapacağım.
<laughs>
Maşallah, aferin. Bakın hiç bakın bakın. Bir tane dökmez. Gerçekten bakın üniteyi çektim bu şekilde. Ünite burada. Üniteyi şimdi geri iteceğiz. Altını viledayla tekrar silerim. Bakın aferin. Aferin.
Aferin abi.
Evet.
Tamam. Onun yerine bir yüzünü buraya sen.
<laughs> Hiç para mara veremem. O para versem de boyacı tutarım.
<laughs>
Ama sen boyacılara taş çıkartırsın. Teşekkür ederim. Çay da demledi Ufuk. Bu arada ıhlamur ağacı verdi. Komşumuzun ıhlamurları var. Kendisinin çok ağaçları var. Emine abla dedi teşekkür ederim sağ olsun. Beni çok sever. Nurten dedi ıhlamur içer misin dedi. Neden? Niye içmeyeyim dedim. Ondan sonra kızım dedi o zaman bu ağacı al dedi. Bütün ağaçları <laughs> baltayla kiracısına kestirdi. Yeniden versin diye, biliyor musun? Ondan sonra bana verdi. Şimdi biraz topladım. Kaldı. Bir epey daha toplanır. Bir büyük tepsi yaptık. Yapraklarını da koyunlar yesin dedi. Bu ışık niye böyle az?
Ünite kesiyor.
Kur'an'ım da orada. Bakın görüyorsunuz. Ufuk Bey bitirecek ki ben de temizliği bitirem ki. Ufuk buraya bir kat yeter mi?
Evet.
Buralara. Bir kat yeter ya. Tamam. Çok vurma. Bakın. Ondan sonra sadece perdeye çıkartacağım. Store Ufuk çıkartıp bana verecek. Ben onları daha sonra halledeceğim. Bir güneşlik taktıracağım Ufuk'a. Ondan sonra yarın camımı silerim. Koltuklarımı siler. Geri yeterim. O kadarcık. Başka da bir işim yok. Bu kadar yani. Bir ünitenin içinin bardak tabaklarını yıkarım. Gene durmam ben. O kadar ünitesi. Yani normal bir temizlik gibi düşünün. Açtım. Açtım Ufuk Bey.
Vallahi ben geldim yorgunum. Sağ olsun çayı da demledi. Şu anda önümde kamera. Ufuk'u çekiyorum. Bugün de böyle olsun. Birazdan çay da içeceğiz. Ufuk çay getirecek. <laughs> Gördünüz mü?
Evet. Sabah 6'da kalkma diyorum. Erken işin ne işin var diyorum. Ben ısrar ettim.
İşte vallahi 12'de kalkıyorum.
Ben kalktım bir gün pazar yaptım.
Bu aralar öyleyim.
Baba, yarın
He.
Müge Anlı yok, Esra yok.
yine tomurcuk yapsana.
Ne yapayım?
Ne babacığım?
Yarın yine tomurcuk yapsana.
Tamam aşkım yapar. <laughs> Ufuk, beni seviyor.
Evet.
<laughs>
Devam ki.
Neydi o? Ne düştü? Bir şey düştü. Ne düşmüş olabilir? Bugün alışverişe gittik.
Duygularımız düşmüş
Hiçbir şey almadım.
Duygularımız düşmüş olabilir.
Bugün ben biliyor musunuz sadece boya almaya diye gittim. Neyse bu arada 7A'da boyalar uygun. Ondan sonra Ufuk. <laughs> Ya ben kendimden nefret ediyorum biliyor musunuz? Benim bir de benim öyle bir kilo huyum yoktur. Haberiniz olsun. Yani benim huyum 5'er kilodan alacağım. Ufuk. <laughs> Kaç tane toz şeker aldım ben? 5'er kilodan. 3 tane. Arkadaş ben çok para harcıyorum değil mi? <laughs> Sanki var ya bizi arkamızdan at koşturuyor. Yani sanki aç mı kalacağız?
Yok.
<laughs> Ha?
Ben aylık 50 milyar maaş alıyor ya. Hanımefendi.
Şükürler olsun. Ama bakın bir tek ben değil. Yani kalmamış düşünün yani. Yani kalmıyordu orada. Ben de aldım. Ne olacak? 8 tane 9 tane de sıvı yağım var. 5'er kiloluktan. 5-6 5 mi 6 bile toz şekerim var 5'er kilodan. Unum var işte. Kaç kilo vardır? Vardır 25-30 kiloda. Başka ne var? Aa, çay bir paket. Ufuk çay almam lazım. 4-5 paket. Ufuk.
Savaş çıkacak.
<laughs> Söyle Allah korusun. Pahalı pahalı. Bakın hiç döktü mü? Aferin. Şimdi dökermiş. Gerçekten maşallah var. Hiç dökmüyor. Ufuk. Beni bir göstersene ne yapıyorum burada elimde kamera. Durduruyor.
Ne bize?
Ben böyle kamerayı çeviriyorum. Şöyle sonra ayar yapıyorum alttan üstten.
Ha.
Seni çekiyorum, şöyle çeviriyorum falan.
Ha, sen Müge Anlı kayıpları buluyor ya, bu da orada kameraman.
Bak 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 Müge Anlı gibi şöyle. Ama ben çok yoruldum bak. Ihlamur yaptım. Çarşıya gittim, para harcadım. Çok yoruldum. <laughs> Şöyle, geldim, yemek hazırdı. Hazırladım yani. <laughs> Sonra şöyle kameramı ayarlıyorum falan şuradan. Şöyle tripodumla şöyle böyle böyle full çekiyorum. Çok yorgun. Ben yorgun, ben yorgun, ben öksüzüm. Öyle mi? Niye kapatıyorsun Ufuk?
Aşkım benim çok işim var.
Dur ya.
Şöyle vereyim mi?
Birazdan çayda görüşürüz. Ufuk çayı getirir. Ondan sonra görüşürüz. Vallahi çok sıcak gördünüz işte böyle. Yani yani yoruldum dışarıda. Üstüm başımı şimdi boya yapıyor Ufuk. Ben bir kere şöyle bir viladayla geçerim, üniteyi geri iterim. Ondan sonra çay mı içeriz. Böyle.
Yazı yazdım.
Ama bak sağ olsunlar işte vuruyor işte.
Anne.
Bir de boyacıya götürüp bir sürü para mı vereceğim?
Anne bak.
Birazdan görüşürüz. Verdin mi? Storu da ver. Storu da ver. Ver. Storu da ver. Perde dursun. Karıştım bir daha. Değiştirebilirim perdeyi, bilmiyorum. Bir tane daha perde var. Belki değiştirebilirim. Cam temizdi, silmiştim ama bir kere daha mecbur artık badana yapıldı perdeden önce. Ver. Ben iyi ettim bak. Bunu da yırtar bir yırtarım. Yırtar dağları geçerim.
Yaparsın.
<laughs> He?
Bilmiyorum, yaparsın.
Yapar o. Biliyorsun yapar o. Bak.
Kim tutar seni?
He?
Kim tutar seni başka?
Ufuk.
Efendim?
Ben biliyorsun kimseye bir şey yapmam. Ama
Yırtarım diyor yani.
ne yaparım? Sessizliğimle biliyorsun değil mi?
Bozarım diyor yani.
Yani ben sessizliğimle bir Allah'ıma da havale ettim mi? Biliyorsun yani, anlatmaya gerek yok beni. Ben hiç kimseye şey yapmam biliyor musunuz? Hiç böyle Nereden nereye geçtik? Neyse boş ver. <laughs> Neyse boş verelim. Epey bitti. Ufuk çayını içti. Ondan sonra <laughs> bu kız nasıl çayını içti? Uyuması lazım. Saat 11 çünkü. Bir saate yapsın, 12'de uyusun. Ben de televizyon seyrediyorum. Şimdi YouTube'dan bir... Enes! Bu kapıyı kapat aşkısı. YouTube'dan şimdi bir tane video açacağım. Bazen bazı sevdiğim videolar var. Onları izliyorum. Çayımı içiyorum. Ne yaptım? Ünitenin arkasını falan sildim. Geriye iteledik. Ufuk işte şey yapıyor ama yarın ben şey, Ufuk elini çeksene canım. Gerçi yapacak bir şey yok. Yukarıya doğru çekiliyor. Yarın bir daha camı silerim ben. Ondan sonra işte peteğimi silerim. Ondan sonra işte bu köşeli koltukları şey yaptık. Bozduk. Ama Ufuk cam açsana biraz. Çok sıcak.
Çocuklar kapısı tekrar.
Örttüm. Örttüm olsun. Sivrisinek ilacı var. Şey sinekliği de takarız. Şey Ufuk bir de benim ah ne olursun onları şey ettirince. Aspiratör neydi onun adı? Ha, aspiratör mü onun adı?
Evet.
Oraya yuvarlak dönüyor ya böyle soğuk yapıyor.
Evet. Evet. Evet.
Ha, ondan takayım böyle şeyde Ufuk çok sıcak oluyor. Kahvaltı yaparken püfür püfür karşımda <laughs> çok güzel oluyor. Ondan sonra 11 böyle döktün değil mi?
İlk defa.
Nereye döktün? Peteğe döktüm deme.
Yok.
Doğru, Ufuk peteğe döktüysen var ya. Elini al sil.
Bugün ben aşkım şeyleri
Bakacağım ben.
bak sen. Pazar değil.
Nazar değdirdim. Oraları fırçayla geç canım benim. Ne diyecektim? Yarın da çocukların odasını yapar. İnşallah bir yarın olsun. Hangi videoyu izlediğimi söylemeyeceğim. Öyle ara ara bazı sevdiğim videolar var. İsimlerini söylemeyeceğim. Sen biliyor musun Ufuk? Söyleme.
Ufuk'un köy hayatı.
Ufuk'un Hayatı yok. Öyle bir kanal var mı?
<laughs> Benim hayatım var.
He.
Ben izlemiyor musun be?
He?
Sen ne zaman yaptırıverdin ha? Kanal ne zaman oluverdi?
Ha.
Kendi kanalı yapmış.
Baban da açıyor da YouTube.
Aslı da kimse hayat.
Aslı'nın da 5 alacağı yok. 5'te görünüyor mu Aslı'nın? Aslı'nın da 5 alacağı yok, 5 vereceği. Oturur, kalkır, yer, içir.
Rengi çok güzel gözüküyor.
He?
Renk çok güzel.
Çok mu güzel oldu? Baban yaptı.
Abla.
He.
Kapıyı kapat.
Kapatırım sonra Enes, dur.
<laughs> Ne diyormuş?
Abla.
Tamam Enes.
Senin sonra kapatırım dediğin o akşam oluyor.
Evet aşkım dur. Birisi yazmış ki işte birisi birisiyle alışveriş yapmış, 470 TL'ye neler aldık. <laughs> Ben bugün 470 TL'ye bir boya aldım derken. <laughs> Bir düşünsene yani. Ben çok harcama yaptım bu aralar. Topluyorum zam gelecek diye. Ne aldım ki yani, aman Allah. Ne aldım ki Ufuk? Şaka maka ne kaldı şimdi bizim alacağımız Ufuk?
Çay, un
Onu aldık ya Ufuk, gene mi alalım? He?
alacağım. Tavuklara buğday alacağız.
He. Tavukları buğday alacağız. Onu hep alıyoruz zaten Ufuk. Olmayan bir şeyi söyle.
Onu bu sefer biraz fazla almam lazım.
He. He?
Toptan almam lazım.
Normal, Ufuk ben hiç bunun dediğini anlamadım. Ne?
Toptan alacağız, biraz fazla alacağız.
Şey bir de Ufuk küçük civcivleri satmayacağım mı?
Ha?
Küçük civcivleri.
Horozunu satacağım. Toptan satacağım.
Şey bir de çay alacağım bir de. Şöyle bir 4-5 tane de bir çay. 4 tane alsam yeter bana ya. 4 tane yeter. 200-250 TL, 300 liralık da bir çay alsam.
Nurten'e 500 tane tavuğu olacak bu aydan sonra.
500 mü? Niye?
Yeni civcivleri, yeni tavuklarını görecek.
Ben nerelere giden başım ağlar.
Başkanım, ayda sadece senin günde 1 milyar yumurtadan para kazanman lazım.
Şey, ye. O zaman ayda 15 milyar da yem almam lazım.
Tamam, 15 milyar kolay gerek.
He?
Geri 15 milyara kadar.
Ben dışarıda ıhlamuru yaptım ya. Ama bir de onda çok kıskanç var biliyor musunuz? Ufuk bir kıskanç var.
O.
Ama beni bir şu anda beni resmen bir şey tuttu yani. Size anlatamam bak kaç saattir gelmişim, 2-3 saattir gelmişim. Böyle var ya şey bir durumdayım artık.
Onda çok olur.
Yani sanki saçlarımın içinde var.
Onda fındıklı çok olur o.
Üzerime gelir mi çıkar mı?
Ha? Güzel
Ya kulağıma girer mi, kulak girer? Kıskanç yani, kulağa girer. He? Böyle sanki üzerime onun için bunları giydim çıktım. Şimdi boya yapıyoruz diye şey yaptım. Ondan sonra yerleri falan eğilerek sileceğim bir kere de. Ondan sonra işte üzerimizi başımızı değiştireceğiz. Elimizi ayağımızı yıkarız. Ben zaten elimi yıkarım, tertemiz oturuyor. Adamın biri elini ayağını tekrar yıkar. Ellerim boya oldu mu aşkım? Olmadı. Biraz daha koyusu oldu. Boya güzel oldu ama maşallah hiçbir yeri batırmıyor, bulamıyor yani. Hiçbir yeri şey yapmıyor. Geri şunun bir tanesi şöyle koyacağım. Bir tanesini böyle. Temizlik yaptıktan sonra ufuğa çevirttiririm ben. Böyle yani. Burada bir tek şu işim var. Bunun altı böyle oturduk ya, oturduğumuzda sanki bir tahtası çökmüş gibi. Bunun altını ufuğa çaktıracağım bir tane tahta. Böyle bunun altını silmesi çok kolay oluyor çünkü yüksekten bu koltuk. Yatak odamı da öyle yapacağım. Şimdi gidip onlara ayak alacağım. Üniteye ayak takamam herhalde çünkü öne gelir değil mi Ufuk? Üniteye ayak olmaz. Gerçi çomak, böyle ince bir çomakla, sopayla ben bezi tutup altına alıyorum. Gümüşlüklerimi falan. Evet, bitti. Bu şimdilik böyle aldım. Koltukları sildikten sonra Ufuk bu tarafa çevirecek. Şöyle bir güneşlik taktım. Çünkü stor perdeyi, yani camı açıyoruz ya, çok sıcak oluyor. Stor perdeleri takmayacağım. Kışın takacağım. Şimdi şöyle güneşliklerim var. Cam kadar cam kadar güneşliklerim var. Bunu taktım şimdilik. Sonra da perdemi yıkayıp takacağım. Bitirdi ama hafif fırçalar değdi kenarına. Onları da Ufuk oraları da sonra tabanı büyüyünce beyaz boyayacak. Sağ olsun bitirdi. Bitti ama saat kaç oldu, günah ya vallahi işe gidecek. Ben de bir yandan silip koyuyorum yerimize. Böyle temiz yapıyor ama sağ olsun. Güzel oldu ama değil mi? Çok güzel oldu. Böyle. Ufuk, bir şey diyor musun canım?
Vallahi herkese hayırlı geceler diyelim. <laughs> Tarafı.
<laughs> Hayırlı geceler diyoruz. Hadi 4 saat uykuyla mı gideceksin Ufuk? Ne olur.
Aynen.
Vallahi üzüldüm ya canım. Yani aslında bizim dışarıda biraz işleri vardı.
Yok aşkım.
Onları şey yapmasaydı çoktan biterdi de. Gece gece bir daha koymuşlar herhalde tatilde, vahe tatilde mutluluk. Böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.